Evet selamlar, ben Hellian. yedi yıllık Counter-Strike geçmişimin ardından son günlerde alışmış olduğumdan farklı F P S oyunlarına şans vermeye başladım. Bu süreçte sayamayacağım kadar farklı F P S oyununu denedim fakat hiçbiri bana Counter-Strike'daki keyfi tam olarak veremedi. Bugünse çevremdeki birçok arkadaşımın tavsiyelerini dinleyerek hayatımda ilk defa Rainbow Six Siege oynama kararı aldım. Fakat oyuna geçmeden önce bu videonun sponsorları olan Asus R O G ve Nvidia'ya teşekkürler. Kendileri bana Asus R O G Strix'ten Geforce R T X iki bin seksen Super ekran kartını yolladı. R O G Strix halihazırda Asus'un en iyi ekran kartı serisi. Nvidia'nın en güçlülerinden olan R T X iki bin seksen Super'le de birleştiğinde ortaya muazzam bir ürün çıkmış. R T X iki bin seksen Super, şık tasarımının ve devasa boyutunun hakkını oyunlardaki performansıyla da fazlasıyla veriyor diyebilirim. Bununla birlikte kartın soğutması da son derece başarılı. Hatta kartın sıcaklığı altmış dereceye çıkana kadar fanlar bile çalışmıyor. Bu şık kartı bana yolladığı için Nvidia ve Asus R O G'a tekrardan teşekkürler. Dilerseniz geçelim Rainbow Six Siege meselesine. Oyunu ilk açtığımda rekabetçi oynanıştan ziyade oyunun atmosferine odaklanmayı tercih ettim. Rainbow özellikle iplerle sallanarak kapı pencere indirmek gibi çok gaz operasyon unsurlarıyla beni o atmosfere direkt olarak sokmayı başardı. C S G O ve Valorant gibi daha yavan oyunların ardından Rainbow'daki ilk deneyimimde gözüme çarpan ilk şey taktiksel çeşitlilik oldu. Daha önceden oynadığım oyunların hiçbirinde haritadaki objeleri bile hareket ettiremezken Rainbow'daki birçok duvar tam anlamıyla mermi geçirebiliyor. Hatta bazı ince tabakalarda mermiyle delikler açarak rakipleri pikleyebileceğim yeni alanlar oluşturabilmek beni çok heyecanlandırdı. Oyunun daha tecrübeli oyuncuları duvarların arkasından rakiplerinin yerini tahmin edip rahatlıkla vurabilecekleri birçok wallbang spotunu ezberlemiş. Aynı zamanda savunma takımı her round taktiksel olarak gerekli gördüğü kapı ve pencereleri, hatta ince duvarları bir takım materyallerle kapatıyor. Bu da yine daha önce oynadığım hiçbir oyunda görmediğim bir mekanik. Alışmakta zorlandığım bir diğer olguysa haritaların ezberlenilebilirliği oldu. Şimdiye dek oynadığım diğer F P S oyunlarına nazaran daha küçük haritalara sahip olmasına rağmen katların arasında patlatarak geçiş sağlayabildiğiniz ince zeminler gibi etkileşime geçebildiğiniz, hatta geçmek zorunda olduğunuz olguların da olmasından dolayı haritaları tam potansiyeliyle ezberlemek bir hayli zor. Oyunun taktiksel derinliğine alıştıktan sonra yavaş yavaş silah kullanımına odaklanabilmeye başladım. Ve aslında silah kullanımının ve rakipleri az mermiyle öldürmenin diğer oyunlara nazaran ne kadar kolay olduğunu fark ettim. Silahların geneli rakibi kafasından tek bir vuruşla etkisiz hale getirebiliyor ve buna rağmen çok da seri ateş edebiliyor. Fakat sanırım Rainbow'da asıl mesele karşınızdaki hedefi vurmaktan ziyade rakiple doğru pozisyonda karşı karşıya gelebilmek.
Oyunu ilk oynayışım olmasına rağmen R T X iki bin seksen Super ekran kartının da vermiş olduğu ekstra F P S'in de yardımıyla agresif oyun tarzımı direkt olarak oyuna yansıtabildim. Bu gibi rekabetçi oyunlarda yüksek F P S değerlerine sahip olmak birçok açıdan çok önemlidir. Öncelikle yüksek F P S demek yüz kırk dört, iki yüz kırk gibi yüksek hertz değerlerine sahip olan monitörleri tam potansiyeliyle kullanabilmek anlamına geliyor. Bu da düşük hertz değerlerine sahip oyunculara göre rakiplerinizi çok daha erken görebileceğiniz ve daha hızlı refleks gösterebileceğiniz anlamına geliyor. Aynı zamanda yüksek hertz ve yüksek F P S demek oyundaki hareket esnasında gölgelenme gibi dikkat dağıtan unsurların ortadan yüksek derecede kalkması ve oyunu tam odaklılıkta olabilecek en yüksek potansiyelinizle oynamanız anlamına geliyor. Dolayısıyla R T X iki bin seksen Super gibi güçlü bir ekran kartı her ne kadar oyunu ilk oynayışım olsa bile tam olarak bu sebeplerden dolayı beni birçok rakibimden halihazırda kat kat öne geçirdi. Oyunda dikkatimi çeken bir diğer unsur pikleme mantığı oldu. Counter-Strike, Valorant gibi oyunlarda duvarların arkasından rakibe karşı direkt olarak tüm vücudumuzla piklerken Rainbow'da alışık olduğumun dışında Q ve E tuşlarıyla sağa sola eğilme mekaniği de mevcut. Dikkatli incelediğimde tüm oyuncuların bu mekaniği aşırı derecede sık kullandığını ve kimsenin bir duvardan diğer oyunlarda olduğu gibi düz bir biçimde çıkmadığını fark ettim. Bu da alışmam gereken tamamen yeni bir mekanik anlamına geliyordu. Alışmakta pek başarılı olamadım, orası ayrı. Oyunda alışmakta zorluk çektiğim bir diğer mesele ise ses meselesi oldu. Haritaların birçoğu ikiden fazla katlı yapıların içinde geçiyor ve benim gibi yeni başlayan bir oyuncu için duyduğum sesin hangi kattan geldiğini anlamak bir hayli zor oldu.
Oyundaki karakter çeşitliliği kendini Valorant'ta olduğu gibi bir hayli fazla hissettiriyor. Fakat karakter sayısının çok fazla olması ve karakterlerin her birinin oyunun dengesini değiştirecek tarzda özellikler sunması oyunu ezberlemeyi çok zor bir hale getiriyor. Örneğin bir karakter elindeki kalp atışı ölçme cihazıyla duvarların arkasındaki rakipleri görebiliyorken bir diğeri birçok duvarı rahatlıkla parçalayabilen bir balyoza sahip olabiliyor. Ama neyse ki karakter yapısının oyunu değiştirme meselesine Valorant'tan hakimim.
Op four neutralized.
Rainbow Six Siege büyük resme baktığımızda mükemmel bir rekabetçi oyun deneyimi sunuyor. Peki işin sonunda benim için sık sık oynayacağım bir Counter-Strike alternatifi olur mu? Pek sanmıyorum. Evet, oyunun taktiksel derinliği çok yüksek. Harika grafikler ve aşırı gaz bir operasyon atmosferine de sahip. Fakat bu oyun bana fazla. Bazen kendimize karşı dürüst olmamız gerekir. iki bin on üç yılından beridir Counter-Strike gibi aim odaklı ve Rainbow'a nazaran daha yavan bir oyun oynadıktan sonra Rainbow gibi bir oyunda dayak yiye yiye iyileşmeye motivasyon bulabilir miyim? Sanırım bulamam. Fakat ne olursa olsun Rainbow Six Siege benim için arada sırada gireceğim ve rekabetçi olmayan modumdayken o operasyon atmosferi için oynayacağım bir oyun olacak.
Op four eliminated.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.